Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Doğru bilgiye ulaşabilme yetisiyle insanı yaratan, onu tefekkür ve delil getirebilmeye ehil kılan, marifetinin yani Allah'ın varlığının ve sıfatlarının delillerini tetkik edenleri, ilim ve irfana ulaştıran Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Salat ve selamın en güzeli de insanlığa cehaletin karanlığından hidayet aydınlığına çıkma yolunu gösteren, kainatın efendisi, mahlukun en şereflisi, son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, onun ehli beytine ve ashabına olsun. Evet sevgili arkadaşlar, şimdiye dek girmekten özellikle kaçınmış olmama rağmen gerek saygıdeğer hocalarımın ve öğrencilerimin ısrarları neticesinde, gerekse bu alanda ortaya atılan tahribatın çokluğu nedeniyle ben de sosyal medya alanına girmiş bulunmaktayım. Yangının büyüklüğünün farkındayım. Ancak karınca kararınca kısa derslerimizle bu yangını su taşıma niyetiyle yola çıktık. Vesile olanlardan, önem verip dinleyenlerden Allah razı olsun. Muvaffakiyet Allah Teala'dandır. Hata yanlış bendendir sevgili arkadaşlar. Derslerimizde özellikle ehl-i sünnet ışığında kelam ve akaid konuları üzerinde duracağız. Amacımız gerek yeterli düzeyde dini altyapıyı oluşturacak bilgilerin edinile edinilememiş olması, gerek bir takım olumsuz kaynakların yönlendirmesi ve özellikle de sorumluluktan kaçıp kişinin alabildiğince heva ve hevesine göre arzularının kölesi olmuş yaşam isteği neticesinde gençlerimiz arasında gittikçe artan ateist, deist nitelikli agnostik söylemlerin İslam'ın tabiatına, hatta insanlığa ne kadar aykırı düştüğünü ortaya koymak. Yine bu derslerimizdeki amacımız bir Müslüman için inanç açısından bağlayıcı olan noktaları tespit etmek, ortaya koymak. Bu sebeple çalışmamız bir takım ayet ve sahih sünnete dayalı naslar ile hareket edecek. Hristiyanlık ve Yahudilikten farklı olarak İslam dini tahrif olmadığı için onun ortaya koyduğu esaslar insanlık fıtratına ve aklı selime uygun olmasının yanı sıra doğruluğu kesin kanıtlanmış ilmi delillerle de tarih boyunca hiçbir zaman çelişmemiştir.
Doğruluğu kesin delillerle tespit edilmiş ilmi delillerle hiçbir zaman çelişmemiştir. Altını çizmek istiyorum buranın. Bu sebeple söz konusu nitelikteki dini verileri inceleyenleri samimi olmaya, tercüme veya meallerden değil, asıllarından hareket etmeye ve eğer bozulması, bozulmadıysa vicdanlarının sesini dinlemeye davet ediyorum. Çünkü sağlıklı bir düşünceye sahip olmak neticesinde insanın fıtratı da doğru olan bir takım şeylerin doğru olduğunu aslında onlara fısıldayacaktır. İslamiyet adına doğru kaynaklardan beslenmiş bir kişinin ateist veya deist olması için hiçbir haklı gerekçe göstermesi kesinlikle mümkün değildir. Derslerimizin ortaya çıkmasında yetişmemde emeği bulunan tüm hocalarıma, aileme, kardeşlerime, öğrencilerime teşekkürü bir borç bilirim. Değerli kardeşlerim, özellikle Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminune ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Ayetindeki inneme edatının hasır yani tahsis, hususilik bildirmesinden hareketle size bu derslerimde zaman zaman kardeşlerim olarak hitap etmeye uygun gördüm. Yine hasır ifade eden yani tahsis, hususilik ifade eden inneme yetezekkeru ulul elbab ayetinin ifade ettiği üzere ancak akıl sahipleri düşünür ayetine defalarca tenbihlerde bulunacağız. Ancak akıl sahipleri, aklını gereği gibi kullananlar hakkıyla düşünür. İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. İslam dininde aklı selim ile çelişen yani saçma olan tek bir hüküm kesinlikle yoktur. Bunu derslerimizi takip ettikçe siz de çok iyi göreceksiniz. İnşallah net bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Nitekim kelam ilminde doğru bilgiye ulaşma vasıtaları aklı selim, havası selime ve haberi sadık olarak ifade edilmiştir. Aklı selim, bakın burada akıl kelimesi selim ile sıfatlanmış. Yani doğru çalışan akıl, havası selime, doğru duyular ki beş duyu dediğimiz doğru, doğru çalışan mesela hasta bir insanın duyuları değil. Bunlar mesela tatlıyı acı anlayabilir, acıyı ekşi mayhoş zannedebilir. Ee, ve haberi sadık dediğimiz yani e, mütevatir yani yalan üzere İttifak etmesi mümkün olmayan bir topluluğun verdiği haber ve peygamberin verdiği haber. İkisine de haberi sadık diyeceğiz. İşte bu üçü doğru bilginin vasıtalarıdır. Siz kelam alimlerinin kitaplarına baktığınızda İmam Eş'ari, İmam Maturidi onların eserlerinde net bir şekilde doğru bilgiye ulaşabilme vasıtalarının aklı selim, havası selime ve peygamberin haberi anlamına gelen haberi sadık olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de peygamberimizin hak peygamber olduğuna dair çok önemli deliller vardır. Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisi de aslında peygamberimizin hak bir peygamber olduğunun net bir delilidir. Yetisi olduğu halde tefekkür edip ders almayanların insanlık nimetinden aslında kendilerini mahrum bırakmış olacaklarını lütfen düşünün sevgili arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, dersimizde zaman zaman ilmi mucizeleri yönüyle Kur'an okyanusunda gezintilere çıkacağız. Elbette Kur'an-ı Kerim'in amacı bir fizik, kimya veya biyoloji kitabı gibi bilimsel konulara değinmek değil. Bilakis samimi vicdanlarıyla kainat kitabının harfleri konumundaki varlıklardan Allah'ın varlığı ve sıfatlarının delillerini düşünenleri ilim ve irfana ulaştırmak. Nitekim İslam Allah dışındaki her şeyi, diğer bir ifadeyle evreni, onun varlığını ve sıfatlarını gösteren bir alamet yani belirti olarak değerlendirdiği için alem kelimesiyle isimlendirmiştir. Mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Evet, Allah vardır. O insan zihninin ürünü değildir. Çünkü eseri vardır. Eseri olan alem vardır. Alem Allah dışındaki her şeyin adıdır. Sözlüklerde alem mâ sivallahi teala, yani Allah dışındaki her şeyin ismi, adı olarak geçer. Melek, felek, ağaç, taş, insan, hayvan, Allah dışındaki her şey onun yaratmasıyla var olmuştur. Bakınız sevgili arkadaşlar, şu anda önümde bir masa var. Masamın üzerinde bir bilgisayar. Bu masa tesadüfen oluştu diyemezsiniz. Bu bilgisayar tesadüfen kendi kendine meydana geldi diyemezsiniz. Bu bilgisayar var olduğuna göre bunu yapan bir ustanın olması zorunludur. Demek ki bunu yapan ustanın bunu yapabilecek bilgisi varmış. İlim sıfatı. Demek ki bunu yapabilecek gücü varmış. Kudret sıfatı.
Demek ki bir şeyler planladığına göre bir hikmet sıfatı varmış. Hakim oluşu, hikmet sıfatı. Dolayısıyla bakın sevgili arkadaşlar, siz bir masanın varlığından veya bilgisayarın varlığından o masayı yapan ustanın varlığına, bilgisine, gücüne, hikmetine ulaşabildiğiniz gibi aleme, zerreden küreye, ister atom altı dünya, ister kainata çıkın, e, gezegenlere bakın, yıldızlara bakın, gök cisimlerini inceleyin, ister bir bitkinin hücresine inin, ister bir cansız taşın atomlarını inceleyin. Bunların tesadüf eseri olamayacağını, bunların hepsinin eğer bu kainata muazzam bir kitap nazarıyla bakarsak, bütün bu varlıkların o kainat kitabının katibinin kaleminin aynı katibin kaleminin mürekkebinden çıktığını net bir şekilde hissedeceksiniz, göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi özellikle kelam ilmiyle ilgisi açısından şu ayet-i kerimeye dikkat çekmek istiyorum. Bakınız. E, Fussilet suresi elli üçüncü ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Senurihim ayatina fil afaki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Senurihim ayatina, biz onlara ayetlerimizi, delillerimizi göstereceğiz. Fil afaki, ufuklarda ve fi enfusihim, ve kendi içlerinde. Hatta yetebeyyene lehum, ta ki onlara açıkça ortaya çıkıncaya kadar. Ennehul hak, Kur'an'ın hak olduğu, peygamberin hak olduğu onlara, onlara net bir şekilde ortaya çıkıncaya kadar. Bakınız burada onlara hem dış dünyada afak, çünkü afak kelimesi dış dünya anlamındadır sevgili arkadaşlar. Burada da dikkat ederseniz e, aktarus semavat vel ard minen neyirat ve nebatat vel eşcar, dış dünyayla ilgili olan bir takım şeyleri saymış. Ve fi enfusim dediğimiz ise insanın iç dünyasını oluşturuyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla e, Kur'an-ı Kerim şunu söylüyor. Onlara hem dış dünyada afakta hem de kendi varlıklarında enfüsü içsel yapılarında, içsel dünyalarında bulunan delillerimizi göstereceğiz ki Kur'an'ın hak olduğu, Muhammed Aleyhisselam'ın hak bir peygamber olduğu kendilerince sabit olsun. Evet. Afak ile dış alem, enfüs ile ise insanın iç alemi, yani fıtrat ve vicdan ve hepimizin ruhsal boyutuna vurgu yapılıyor. Tabii ki arkadaşlar, vicdanımızın bozulmaması gerekiyor burada. Bakınız Kur'an-ı Kerim'in hemen başında Bakara suresinin ilk ayetleri. Ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Bu kitapta hiçbir şüphe yok.
Hüden lil muttakin. Hüden, hidayet bazen doğru yolun, doğru yolda yürüttürme, doğru yolun yaratılması anlamına gelir. Bazen doğru yolu gösterme anlamına gelir. Doğru yolu gösterme anlamı özellikle lam ve ila harfi ceriyle mutaaddi, yani geçişli olduğunda e, doğru yolu gösterme manasına gelir. Hüden lil, bakın li harfi ceri var, yani preposition mesela. E, İngilizce'de de preposition'lar fiilin anlamına yön veriyor biliyorsunuz. Hüden lil muttakin. Muttakilere e, doğru yolu gösterendir. Kur'an'da hiçbir şüphe yok. Fakat bakın ne diyor? Muttaki olanlara doğru yolu gösterir. Muttaki olanların elinden tutar. Muttaki özellikle ilk başta şartı nedir muttakiliğin? Takva sahibi olmanın samimi olmak. Yani eğer kişi gerçekten samimi ise, din konusunda gerçekten samimi ise, o zaman Kur'an-ı Kerim'e eğer dikkatli bir şekilde bakacak olursa, doğru kaynaklardan beslenecek olursa, Kur'an-ı Kerim onun elinden tutacağını, ona doğru yolu göstereceğini net bir şekilde ifade ediyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla hem dış alemde hem de eğer bozulmadıysa insanın o fıtrat, vicdan aleminde, tabii ki fıtrat ve vicdan alemi dış çevreyle çok çabuk bozulu, bozuluverir sevgili arkadaşlar. İleriki derslerimizde bundan da bahsederiz. İnsan İslam fıtratı üzere doğmasına rağmen işte çevresel bir takım faktörler onu e, farklı bir takım e, noktalara getirebiliyor. Bundan e, etkilenebiliyor. Dereke dereke fıtratta bir düşüş meydana gelebiliyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla e, enfüsi deliller, yani içsel deliller özellikle tasavvuf ahlak ilmini kapsarken afaki deliller özellikle kelam ilmini ifade etmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Bu açıdan İslam düşüncesinde bir mevzunun ilmi açıdan analizinde ileriye sürülecek olan kanıtların ya dış gözleme, yani objektif metoda yahut had sezgi yoluyla iç gözlem yöntemine dayandırılabileceğine dikkat çekilmiş oluyor ayet-i kerimede. Mesela kelam ilmi daha çok afaki yanı, yani kozmolojik ve ontolojik delilleri konu edinirken, eserden müessire giderken, sanat eserinden o sanat eserinin varlığına, birliğine, ilmine, kudretine giderken, mutasavvıflar ise enfüsi olan ilham, sezgi, keşf gibi psikolojik delilleri ön plana çıkarmışlardır.
Aslında gerek dış gözlem metodu olsun, gerek iç gözlem metodu olsun, İslam afak ve enfüs ayetleriyle düşünmeye sevk edilen insandan dış dünya ile temas kuran, gözlemleyen, tecrübe eden ve bilen olmasını istemekte, tecrübi ve teorik bilgilerinin neticesinde aydınlanarak imana ulaşmasını talep etmekte. Yani bilinçli bir şekilde tasdik ederek imana ulaşmasını, marifetullah'a ulaşmasını hedeflemektedir arkadaşlar. Çünkü İslam'da aklı selim ile çelişen, doğruluğu kanıtlanmış kesin bilgiyle çelişmiş olan, yani saçma olan tek bir inanç esası yoktur. Elbette gayb olması yönüyle aklı aşması ayrıdır. Gayb duvarın arkası demektir arkadaşlar. Bundan dolayı mesela Arapçada gayb zamir dediğimizde hüve hümâhum, hiye hümâhunne denir. Bakın hüve hümâhum ne demek? O, onlar, o ikisi. O dediğin kişi kimdir? Duvarın arkasındadır. Duvarın arkası gayiptir. Müşahede karşımdaki olana deniyor. Gayb duvarın arkası. Yu'minûne bil gaybi, gayba iman. İman bir açıdan gaybi olması noktasında elbette aklı aşan hususlar vardır. Mesela meleklerin varlığı. Meleklerin varlığı deney ve gözlemlerle ispat edilemediği için aklımızı aşıyor. Ama melekleri deney ve gözlemle ispat edemiyoruz diye meleklerin varlığı saçma olmaz. İslam'da saçma olan tek bir hüküm yoktur. Ama şu anda mevcut konumumuz itibariyle farkına varamadığımız, bununla birlikte Kur'an-ı Kerim'in bize haber verdiği elbette gaybi konular vardır. Gaybi konuların aklı aşması, akılla çelişmesi demek değildir. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük dersimize bu cümlelerle e, son vermiş olalım. E, hoşça bak zatına ki zübde-i alemsin sen diyerek e, dersimi sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.